Arkadaşlar merhabalar. Kanka Tayfa'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümü çok istemiştiniz, attım. İkinci bölümü de çok istemiştiniz, onu da attım. O zaman hazırsanız ikinci bölüm başlıyor ama atmadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Üçüncü bölüm için like atmayı unutmayın ve de abone olun. O zaman hazır mısınız? Daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. 3, 2, 1, geç. Ulan yine sen kanlı para falan mı oynadın? Ulan sen disiplin cezası da almışsın. Şey baba, yani ben. Ulan bu nasıl terbiyesizlik? Öğretmenin aradı, yarın toplantı için varmış. Ulan yaktınız beni ya. Bilal yaktın beni ya.
Nuri Bey, öncelikle hepiniz hoş geldiniz diliyorum.
Hoş bulduk müdür bey.
Biliyorsunuz Kanlı Para diye bir oyun çıkmış. Biliyorsunuz yani. Bu öğrenciler için çok tehlikelidir. Lütfen öğrencilerinize söylemeniz gerek.
Peki tamam müdür bey, ben bu çocuklara konu hakkında söylerim. Az önce öğretmeninle konuştum. Ne dedi baba? Eğer bir daha kanlı para oyunu oynarsan seni sanayiye veririm ona göre. Duydun mu? Duydum duydum, tamam, bir daha oynamam. Ulan senin yüzünden babamdan fırça yedim ya. Ulan senin yüzünden kanlı para oyunu oynadım, sen de benim de parmağımı şey yaptın ya. Şimdi sen görürsün kanka. Ben senin kankan değilim artık, bunu unut, tamam mı? Öyle mi? O zaman al sana tokat. O zaman al sana tokat. Ulan senin gibi bir gerizekalı görmedim ya. Seni istemiyorum, tamam mı? Gidiyorum ben buralardan. Sen benim kankam değilsin. Pislik.
Seni istemeyeceğim. Her neyse ben eve gidiyorum. Evdekiler beni merak etmesin.